Evet Fatih.
Alo.
Ter orada değil, ter çatalda.
Etli ekmek var mı?
Ne var mı efendim?
Etli ekmek var mı?
Yok.
Var. Her şey var.
Biliyorsan ne soruyorsun lan?
Sana demiyorum. Ben sana söylüyorum. Adam değilim şu anda.
Ha.
Benim.
Biliyorum adam olmadığını. Çok sevinçliyim. Şu an yanaklarım bu kadar kaldı toplam. Bu yanaklarımdan bahsetmiyorum. Yani içimde şu an tandır yapabiliriz. Sizi tandırmıyorum. İnanın.
3.
Biz ortopedistte mi?
Sen niye ayrı ayrı iki dizin birden aynı anda inecek?
Ben böyle mi yürüyorum? Nasıl? Böyle mi yürüyorum? Böyle bir yürüyüş var mı? Ve şu kız bana mı bakmış yani?
Bir ay normal yürüyorsun aynı anda dizleri.
Bu ne?
Hayır, ilk babasına söylüyor ya, o anı merak ediyorum onu.
Çocuklarınıza ilk babasını, hayır, ikinci babayı değil de.
Arkadaşım öyle değil. Babasına çocuklarının olacağını nasıl söyledi onu diyorum.
Ya işte Türkçeyi böyle götünden alırsak oğlum çok özür diliyorum. Akşam eve gideceğim, alacak bir şeyim yok. Sekretere götürebilir miyim?
Hayır ulan.
Ha özür diliyorum. Pardon ben kafa tabii.
İkiniz de aynı adama aşıksınız.
Aa, olayı anladım. Su testisi su yolunda kırılır. Hey! Yok yok, nereye gittiğini çaktım ki.